Tuzla Belediye Başkanı Doktor Şadi Yazıcı, Tuzla'da bulunan sivil toplum kuruluşlarının temsilcileri ile iftarda bir araya geldi. Tuzla Belediyesi Ay Yıldız Sosyal Tesislerinde gerçekleştirilen iftar programına dört yüze yakın sivil toplum kuruluşlarının temsilcileri katıldı.
Artık salonlarda buluşmayı bakalım da ondan sonra geleceğe dair de. Selamünaleyküm. Aleyküm. Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim başkanım.
Nasılsınız, iyisiniz? Hoş geldiniz. Hanımlar hep beraber.
Aynen Aybastılar Derneği Kadın Kolları Başkanımız Zeynep Başkanımız o gün gelememişti. Ee,
Ezan okundu. Derneklerimiz çok kıymetli. Beşinci güç dedim aslında sözümün ifadesi, yani bir arasında başlarken. Bizim için çok kıymetlisiniz. Ben belki belediye başkanı oldum iki bin dokuz yılından itibaren her zaman sizinle ifade ettiğim bir şey vardı. Tek başıma bir şey başarmak mümkün değildir. Birlikte bir şeyler yapacağız. Dünyada artık iki bin doksanlı yıllardan itibaren her şeyin birlikte yapıldığı, gönüllülük ruhunun olduğu ve toplumda seçtim git yap değil, seçtim gel birlikte yapacağız diyen bilinçli vatandaş, bilinçli bireyle beraber artık e, toplumdaki sosyal kültürel faaliyetleri organize edebildiği gibi tüm yardım, dayanışma dahil olmak üzere her türlü toplumsal gelişmeyi de, değişimi de, eksiklikleri de birlikte tamamlayan bir dönemi yaşıyoruz. Yeni normalle birlikte sivil toplum kuruluşlarıyla bugün bir araya geldik. Amacımız aynı sofrayı paylaşmaktı, kardeşliğimizi pekiştirmekti. Ve bu kardeşliğimizi her zaman olduğu gibi yine pekiştirmeye devam edeceğiz. Gençlerimiz çok kıymetli. Gençlere yönelik çalışma çok kıymetli bir çalışma olacak. Artık bu iki yıllık dijital ve online yaşadığımız pandemi dönemindeki gerek iletişim metotlarının televizyonlarımızda veya telefonlarımızda, tabletleriyle beraber çocukların yeni bir eğitim sistemi dahil olmak üzere artık çok online olduğu ve herkesin de artık kendisiyle beraber alışverişler nerede ki gidip de kendi ev alışverişlerimizi bile online yapmaya yüzde seksen doksanlara çıktığı bir oranda artık gençlerin ve yeni nesillerin çok kıymetli olduğu, onlara yönelik çalışmaların kesinlikle ve kesinlikle yeni normalle beraber tüm derneklerin birinci görev olması gerektiğini düşünüyorum. O yüzden bu gençler konusundaki çalışmamızı kendi donanımlarını ve kendi gelişimlerini tamamlayacak olan tüm çalışmalarınızda mutlaka yanınızda olacağız arkadaşlar. Onlar için düşünsenize, yani Tuzla'yı çok mülkem altın kaplamışız. Çocuğumuz Allah korusun madde bağımlısı olmuş, işsiz güçsüz kalmış, okumamış, meslek sahibi olmamış, kendi gelişimini sağlayamıyor. Bir insan için yıkımlarından bir tanesidir. İnşallah bunun yanında toplumun gerçek mimarı e, hanımlardır, kadınlardır ve kadınlar toplumun yarısını oluşturur, diğer yarısını da yetiştirir. Her nikahta söylüyorum. Ve kadınlara yönelik çalışmalar. Kadınlarımız, çünkü çocuklarımız yedi sekiz yaşına kadar yegane öğretmeni kadınlar.
Çocuklarımız ve bizim annelerimizden bizim yedi sekiz yaşına kadar öğretmenimizdir. Karakterimizi, kişiliğimizi, bütün geleceğe dair en önemli yüzde altmış yetmiş onlardan alıyoruz. Dolayısıyla kadınlara yönelik çalışmaların da geleceğe doğru büyük bir yatırım olduğunu hatırlatmak istiyorum. Bu açıdan mekanlar ve yeni çalışmalar ve metotlar, imkanlarımızı seferber edeceğiz. Gençlik çalışmaları, özellikle de gençleri, zorlandığınız bir konuyu söyleyeceğim. Bütün dernek başkanlarıyla istişare etmeye çalıştım. Şu anda gençleri derneklere yaklaştırmakta veya derneği çok iyi sıkı sıkıya tutunmakta zorluk çekiyoruz. Yani ben işte şuralıyım diyen bir genç derneğe sadece oralı olmakla, şu memleketli olmakla derneğine sahip çıkmıyor veya çıkamıyor. Yeni gelişen süreç artık çok daha global düşündürüyor. Daha önce de ifade etmiştim. Yani genç arkadaşlarıyla dünyanın öbür ucundaki birisiyle akşamleyin oyun oynuyor, sohbet ediyor. Ertesi gün geliyor, ben Erzurumluyum diyor. Yani bunun bir anlamı yok onun için artık. Öyle bir noktaya geliyor. O zaman onlara memleketlerini, geleneğini, göreneğini oturtabilecek bir şekilde yapabilmek için tabiri caizse bir olta atmak lazım. Bir çekecek, bir cazibe oluşturacak bir şeyler yapmak lazım. Kulüpler kurmalıyız. Çalışmalarımızı oluşturmalıyız. Onları kendi e, potamıza çekmek ve onlarla aynı dili konuşmaya gayret etmeliyiz. Onların dertlerini dertlenmeliyiz.